Kötü olduğumu düşünüyorsun, değil mi? Arkadaşlarına yardım etmek yerine onları ölüme sürükleyen biri.
Sen olsan ne düşünürdün?
Haklısın, ben de aynını düşünürdüm. Ama oysa korktuğum için söyleyemedim.
Peki bunu bana neden anlatıyorsun?
Pekala bir düşünelim. Son günlerde hiç iştahım yok. Geceleri de uyuyamıyorum.
Hastaysan doktora danış. Bildiğim kadarıyla Doksu'nun yeni arkadaşı doktormuş.
İştah kesilmesi için illa hasta mı olmak gerekir? Uykusu kaçanlar yalnızca acı çekenler midir? İnsan bunları sağlıklıyken yaşayamaz mı?
Dur bir dakika. Yoksa benden hoşlanıyor musun?
Evet, hem de çok.
Sen ciddisin.
Bir bakalım. Nereye baksam seni görüyorum. Yanındayken kalbimin bir pırpır etmesi var.
Ama ben...
O kadarını biliyoruz herhalde, kül kedisi.
Peki benden ne istiyorsun?
Bana bir şans vermeni.
Ya olmazsa? O zaman daha çok üzülürsün.
Üzülen ben değil miyim? Bırak üzüleyim. Hem gülü seven dikenine de katlanır.